Herkese merhabalar. Bugün üç adet kabaktan nasıl bir tarifim var merak ediyorsanız videonun devamını izleyin. üç tane kabağım var. Kabaklarımı güzelce soydum. Bu köy kabağı olarak geçiyor. Bu da normal pazarlarda çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir kabak. Bunu da pazardan aldım. Daha lezzetli olduğunu söylediler. Ee, bu şekilde aldım. Şimdi sap ve son kısımlarını kesiyorum. Şöyle uzun uzun şeritler halinde kabağımı keseceğim. Şöyle şöyle hepsini keseceğim. Evet, kabaklarımın hepsini bu şekilde kestim. Şimdi bunları ince ince doğrayacağım. Şöyle, şöyle üst üste koyuyorum. Ve şu şekilde doğruyorum. Evet, kabaklarımı bu şekilde ince ince doğradım. Burada da bir adet kuru soğanım ve şöyle iki üç diş de sarımsağım var. Benim sarımsaklarımın dişleri çok küçüktü. Eğer sarımsağınızın dişi büyükse bir tane de yeterli gelecektir. Soğanımı şöyle piyazlık olacak şekilde doğruyorum. Şöyle sarımsaklarımı da doğruyorum. Soğan ve sarımsağımı şöyle tenceremin içine ekliyorum. Üzerine şöyle sıvı yağ gezdiriyorum. Yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar. Ve soğan ve sarımsağımı güzelce soteliyorum. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarımı şöyle kapağını kapatarak terlettim ve yumuşadılar. Şimdi üzerine kabaklarımı ekliyorum. Doğramış olduğum kabaklarımı hepsini ekliyorum. Ve kabaklarımı da soğanlarımla beraber şöyle soteleyeceğim. Dışarı kaçanlar var. Yine kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte kavuruyorum. Şöyle arada tenceremin kapağını açıyorum ve karıştırıyorum. Kabaklarımın yumuşamasını bekliyorum.
Evet, artık kabaklarım iyice yumuşadılar. Daha fazla da bu şekilde kavurup iyice yok etmek istemiyorum. Böyle hafif bu şekilde bana göre güzel ama siz istiyorsanız azıcık daha kavurabilirsiniz. Şimdi altını kapatıyorum ocağımın ve soğumaya bırakacağım. O soğurken ben de yoğurtlu bir sos hazırlayacağım. Evet, şimdi burada yoğurdum var. Eğer evinizde süzme yoğurt varsa normal yoğurt ve süzme yoğurdu karıştırabilirsiniz. Şöyle içine damak tadınıza göre tuz ekleyebilirsiniz. Tuz ekledim ve yoğurdumu güzelce önce bir karıştırıyorum. İçine doğramış olduğum dereotunu ekliyorum. Ve soğumuş olan kabaklarımı da ekliyorum içine. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Çok güzel bir yaz salatası. Yazın içinizi ferahlatacak bunaldığınızda sıcak havalardan. Çok da kolay. Diyet yapanlar da bu şekilde kullanabilirler. Şimdi ben üzerine birazcık kalorisini yükseltmek için üzerine tereyağı kızdırıp ceviz kavurup dökeceğim. Şimdi üzerine sosu için şöyle birazcık sıvı yağ, bir parça tereyağı ve doğramış olduğum cevizleri ekledim. Şöyle bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum ve artık kapatıyorum. Evet, salatamı şöyle tabağa aldım. Üzerine de şöyle cevizlerimi koyuyorum. Evet, kabaklı salatamız hazır. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.